Herkese iyi günler değerli dostlar, değerli Bursalılar. Her gün aslında hepimiz, belki bütün Bursalılar bu kent meydanından geçiyoruz, bir yerlere gidiyoruz, alışverişe gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz belki. Bu manzarayı her gün görüyoruz. Ama sizin için anlatmak istediğim, dikkat çekmek istediğim bazı noktalar var. Önce şu şeyi göstermek istiyorum. Osmangazi Belediyesi'nin tabelası diyor ki işte kent meydanı doğuyor. Bu hakikaten trajikomik bir şey. Çünkü bütün Bursalıların bildiği üzere hemen benim sağ tarafımda doğuya doğru buradan bir kent meydanı tabelası var ve orası bir AKP'li belediye tarafından kent meydanı yapılacak diye yapıldı. Fakat oradan birkaç katlı AVM çıktı. Umuyoruz ki burası da öyle olmaz. Yani orası kent meydanı diye yapılırken başka bir AKP'li belediye işte asıl kent meydanı burası diye bir tabela koymuş oluyor. Neyse. Burada eski yapılar vardı, yıkılıyor ve kent meydanı yapılıyor. Evet, kent meydanı yapılmasını tabii ki isteriz. Şehirlerin silüetinin ortaya çıkarılmasını, güzel meydanlarının olmasını, oralarıyla anılmasını isteriz. Ama burada gerçekleştirilen yıkım büyük bir tehlike taşıyor. Neden? Eski yapıların hemen çoğunda asbestler var ve gelirken birçok noktada baktık. Asbestten yapılan eternitler var birçok yerde ve öylece duruyorlar. Peki nedir bu asbest? Önce onu söyleyelim. Asbest dediğimiz gibi eski yapılarda özellikle izolasyon amaçlı çok fazla çatılarda kullanılmış bir madde ve şöyle kar tanecikleri gibi düşünün. O yapıda bir madde havada asılı kalıyor. Bu nedenle de ve onları insanlar soluyunca akciğerleri yapışıyor ve kansere neden olduğu söyleniyor. Bu nedenle asbest yasaklanmış. Aslında bizim ülkemizde bir yönetmelik var ve bu yönetmeliğe göre asbestli maddelerin sökümü için birçok şeye dikkat edilmesi gerekiyor. Ne yapılması gerekiyor? Örneğin özel kıyafetli, hani biz Türk usulü burada normal sıradan bir maskeyle duruyoruz ama şimdi onu konuştuğum için takamıyorum. Özel kıyafetiyle, özel maskesiyle bu sökümlerin gerçekleştirilmesi ve onların tamamen izole edilerek usulüne uygun bir şekilde yok edilmesi gerekiyor. Ama maalesef aylardır hepiniz buradan geçiyorsunuz, görüyorsunuz. Buradaki bu yıkıntılar burada duruyor. Asbestle ilgili bir çalışma yapılmış mı bilmiyorum. Kamuoyunu bu noktada Yetkililerin bir an önce bilgilendirmesini istiyoruz. Ve şahit olduğumuz, gördüğümüz o eternitler, asbestli malzemelerin burada işte şu anda rüzgar esiyor mesela ve bu rüzgarla bu asbestler toz olarak kalktığında, savrulduğunda bütün Bursalılar da burayı soluduğunda, ki buradan birçok insan geçiyor, soluduğunda maalesef kanser riskiyle, akciğer kanseri riskiyle karşı karşıyalar. Bursalıların en önce sağlığını korumak gerekiyor. Bütün yetkililere sesleniyorum. Bununla ilgili kamuoyunu gerçekten ikna edecek bir açıklama yapılsın ve buradaki bu malzemeler, özellikle asbest söz konusuysa bununla ilgili rapor açıklansın ve derhal sağlığı tehlikeye atılan halkımızın sağlığını korumak için usulüne uygun bir şekilde, mevzuata uygun bir şekilde de yok edilsin diyoruz. Herkese iyi günler. Evet.